Asgari ücret yüzde otuz civarında arttı. Rabbim vesile olanlardan razı olsun. Yalnız bu çözüm mü? Maalesef değil. Bizler fakirlerimizin aç karınlarını doyuruyoruz da, fakirlerimiz aç karınlarını doyuruyorlar da aç gözlü zenginlerimizin gözleri bir türlü doymuyor. Onları bir türlü doyuramadık. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yüz seksen sekizinci ayette şöyle buyuruyor. Birbirinizin mallarını batıl yollarla yemeyiniz, almayınız. Evet, asgari ücret arttı ama bir türlü doyuramadığımız açgözlü zenginler yine her şeye zam yaparak bu artışı kendi faydalarına sağlayacaklar. Vallahi yarın Hakk'ın divanında, yarın Allah'ın huzurunda herkes hesap verecek. Fakirin kursağındaki bir lokma ekmeğe gözünüzü dikmeyin. Asgari ücretlinin cebindeki üç kuruşa gözünüzü dikmeyin. Sizler de hesap vereceksiniz. Vallahi yarın Allah'ın huzurunda kaçacak yeriniz olmaz. Bir türlü doyuramadığımız aç gözlü zenginler, kamyon kamyon sebzeleri çöpe boşaltanlar, tarlaları yaktıranlar, yakanlar. Vallahi yarın Allah'ın huzurunda bunların hesabını veremezsiniz. Biz ne ara bu kadar acımasız, bu kadar merhametsiz, bu kadar vicdansız ve bu kadar maddeperest olduk? Merhamet peygamberinin ümmeti olan börtü böceği, hayvanatı, haşeratı bile incitmeyen, düşünen bir ecdadın torunları olan bizler, kendi insanımıza karşı, Müslüman kardeşlerimize karşı nasıl bu kadar merhametsiz olabiliyoruz? Nasıl bu hale geldik?